Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda, mutfağımda sizler için yaptığınız güzel keklerinizi, pastalarınızı süslemeye yarayacak çok güzel şeker hamuru tarifim var. Hem kendiniz yapacağınız için de e, gerçekten gönlünüze göre içinize sine sine yapabileceğiniz bir tarif. Hemen o zaman kuru malzemelerimi elemek ve karıştırmakla başlamak istiyorum. Şöyle yüz gram kadar, yani bir su bardağı pudra şekerim var. Yarım çay bardağı kadar da nişastam var. Buğday nişastası veya da mısır nişastası kullanabilirsiniz. İkisini de güzelce birbirine karışsın diye eliyoruz. Kuru malzemelerimi eledim. Onu şöyle bir kenarda bekletiyorum ve şimdi gelelim ee, sıvı malzemelerimi karıştırmaya. Sıcak su doldurmuş olduğum şöyle bir kabımın üzerine şöyle bir kabımı yerleştiriyorum. Burada önemli olan kısım şu kabımın altının sıcak suya değmemesi önemli. Benmari usulü eritme yapacağım çünkü. yüz gram kadar marshmallow'um var. Marshmallow'ları herhangi bir markette çok rahatlıkla bulabilirsiniz. yirmi beş gram kadar da tereyağım var. Onu da ekliyorum. Ve şöyle sıvı malzemeleri karıştırdım. Bir çay kaşığı limon suyu ile bir çay kaşığı normal suyu da birbiriyle karıştırdım. Ve bunu bu şekilde ocağa alacağım. Alttaki su kaynarken ısındıkça marshmallowlarım da eriyecekler. Evet, yaklaşık böyle yedi sekiz dakika benmari usulü beklettikten sonra marshmallow'um ve geri kalan yağım, su hepsi birbiriyle artık güzelce kaynaştı. Şöyle artık suyumu ayırabilirim. Şimdi bu iki karışımı birbiriyle birleştirip hamur edeceğim. Daha önceden elemiş olduğum malzememi, kuru malzemelerimi şöyle tezgahımın üzerine alıyorum. Ortasını da açacağım. Tıpkı hamur yoğurur gibi davranmam gerekiyor. Ve ortaya hazırlamış olduğum marshmallow'umu dökeceğim. Ele yapışmayan bir hamur olana kadar yoğurmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, yoğura yoğura güzel bir şeker hamurum oldu. Bayağı da yumuşak. Üzerine hafif pudra şekeri ve nişastalı karışımla kaplayarak istediğiniz şekilde artık açabilirsiniz. İstediğiniz şekilde inceltip keklerinizi dekor edebilirsiniz. Pastalarınızı ya da cupcake'lerinizi. Eğer benim hamurum oldu mu olmadı mı diye merak ediyorsanız bu şekilde sündürdüğünüzde hemen yırtılmalar olmuyorsa hamurunuz olmuş demektir. Gördüğünüz gibi bizimki de hiçbir şekilde yırtılmıyor. Uzun müddet elastik, çok güzel bir hamur. Tadı da gerçekten çok lezzetli ve her markette bulabileceğiniz marshmallowlarla, evdeki bütün malzemelerle yapabileceğiniz bir şeker hamuru oldu. Eğer renkli yapmak isterseniz karıştırma aşamasında gıda boyası kullanarak istediğiniz rengi de verebilirsiniz. Şeker hamurumuzu yeterli inceliğe getirdikten sonra kalıplar kullanarak rahatlıkla istediğiniz dekoru şeker hamurumuza verebiliriz. Eğer kullanmayacaksanız hemen şeker hamurunuzu bir streç filme sarıp serin bir yerde oda ısısında bekletmenizi tavsiye ederim. Aksi takdirde e, kuruyacaktır ve çok fazla kullanamayacaksınız. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi istediğiniz dekorları çok rahat bir şekilde yapabildiğimiz, evde kendi imkanlarımızla, kendi malzemelerimizle oluşturduğumuz çok güzel bir şeker hamuru tarifiydi. Eğer siz de tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.